Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere dar gelirli aileler için kira yardım talebinde nasıl başvuruda bulunabilirler? Bunlar hakkında bilgi vermek istiyorum. Kira yardım talepleri ne kadar? Şehir şehir değişiyor kira yardım taleplerinin tutarları. Bunlar hakkında bilgiler vermek istiyorum. Aranan şartlar nelerdir işte. Hep birlikte bunları şimdi incelemeye başlayalım. Dar gelirli ailelerin kira yardımı alabilmesi için bazı şartlar gerekiyor. Bunlar nelerdir? Başvuruda bulunan kişinin sigorta sahibi olmaması ve sigorta olarak bir işte çalışmıyor olması gerekmektedir. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan aldığı maaş, emeklilik, dul ya da yetim maaşı bulunmaması gerekmektedir. Herhangi bir mal varlığına sahip olmaması gerekiyor. Yani üzerinize kayıtlı herhangi bir gayrimenkul ya da araç gibi bir varlığın olmaması gerekiyor. Gelir testi düzeyinin de yoksulluk sınırı altında bulunması ve düzenli bir gelire sahip olmaması gerekiyor. Aranan şartlar bu şekilde. Kira yardımı talebinde bulunacak kişinin içinde istenilen belgeler de var tabii ki. Bu belgelere de baktığımız zaman başvuru sahibinin dolduracağı başvuru dilekçesi, başvuru sahibinin kimlik belgesi ya da ehliyeti, muhtarlıktan alınması gereken fakirlik belgesi, başvuru sahibinin kirada oturduğunu gösteren kira kontratı da istenen belgeler arasında yer alıyor. Peki iki bin yirmi iki kira yardım parası ne kadar? Destek olarak verilen kira yardımları bin yüz elli T L'ye kadar çıkmaktadır. Bunlar illere göre değişiyor arkadaşlar. Mesela baktığımız zaman aylık yedi yüz on beş T L kira yardımı yapılan iller Bilecik, Bingöl, Bolu, Burdur, Ardahan, Karabük, Kilis, Bayburt, Karaman, Iğdır, Yalova, Kırıkkale, Bartın, Hakkari, Kırşehir, Gümüşhane, Sinop, Tunceli, Nevşehir, Erzincan, Artvin ve Çankırı. sekiz yüz on T L verilen illere baktığımız zaman da bunlar Düzce, Şırnak, Yozgat, Aksaray, Kars, Kastamonu, Giresun, Isparta, Siirt, Uşak, Niğde, Rize, Bitlis, Edirne, Kırklareli, Muş, Amasya, Osmaniye. dokuz yüz beş T L verilen iller Çanakkale, Tokat, Zonguldak, Batman, Çorum, Elazığ, Kütahya, Ordu, Afyonkarahisar, Ağrı, Adıyaman, Sivas. Aylık dokuz yüz doksan beş T L verilen illerde Şanlıurfa, Van, Samsun, Tekirdağ, Kocaeli, Malatya, Manisa, Mardin, Muğla, Sakarya, Erzurum, Eskişehir, Mersin, Kayseri, Gaziantep, Hatay, Denizli, Diyarbakır, Aydın, Balıkesir, Trabzon, Kahramanmaraş. bin seksen beş T L desteklenen iller Adana, Konya, Antalya, Bursa. bin yüz elli T L ödeme yapılacak illerde Ankara, İzmir ve İstanbul'dur. Kira yardım talebine E devlet üzerinden de başvuruda bulunabiliyorsunuz. Türkiye nokta gov nokta tr adresine şifrenizle giriş yaptıktan sonra ya da internet bankacılığınız varsa internet bankacılığı üzerinden de E devlet sayfasına giriş yaptıktan sonra burada çıkan arama bölümüne kira yardımı Yazdığınız zaman zaten karşımıza çıkıyor. Buradaki şıklardan beş bin beş yüz kırk üç sayılı İskan Kanunu kapsamında hak sahibi ailelerine kira yardımı yapılması. Bu dar gelirli aileler için kira yardım talebi başvuru sayfasıdır. Buraya tıkladıktan sonra karşımıza yine bir uygulama sayfası geliyor. Buraya yine uygulamaya gite tıklıyoruz arkadaşlar. Yine karşımıza diğer bir sayfa geliyor. Artık burası bir başvuru sayfası. İşte kendim için başvuruyorum ya da tüzel kişilik için başvuruyorum şeklinde başvuruda bulunabiliyorsunuz. Kendim için başvuruyorum. Buraya tıkladıktan sonra karşınıza kişisel bilgiler sayfası gelecektir. Kişisel bilgiler sayfasını dolduruyorsunuz. Daha sonra istenen belgeler geliyor. İstenen belgeleri az önce sizlerle paylaştım. Bunları buraya yükledikten sonra başvuru ön izlemeye tıklıyorsunuz ve daha sonra da başvuru sekmesine tıkladıktan sonra başvuruda bulunuyorsunuz ve yapmış olduğunuz başvuru incelemeye alınıyor. Daha sonra başvuru sonucunu da yine buralardan şurada görmüş olduğunuz gibi başvurularım sekmesinden izleyebilirsiniz. Buradaki sonuçlarını da takip edebilirsiniz. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmak isteyenler varsa sağ alt köşeden abone olabilir arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum.